Alanya'nın merkezinde Değirmendere Mahallesi'nde muhteşem köy hayatı sürebileceğiniz satılık müstakil ev ve arsası. Alanya Değirmendere Mahallesi'nde satılık, mükemmel Alanya ve doğa manzaralı müstakil ev ve bir dönüm arsası. Müstakil evimiz ve arsamız tamamen kurulu düzen, kendine ait araç yolu ve kapalı otoparkı vardır. Ayrıca 80 tonluk sulama havuzu ve damlama sistemi kuruludur. Evimiz iki katlı müstakil ev olup birinci katı 2+1 90 metrekare ayrı mutfaklıdır. İkinci katı ise 3+1 120 metrekare. Evimizin önünde ve yanında depolama alanları, ahır, tavuk ve keçi ahırı mevcuttur. Alanya'nın göbeğinde köy hayatı sürmeniz için ve muhteşem Alanya ve deniz manzaralı bu evimizi kaçırmayın. Evimizin ruhsatı, elektrik ve su ameleleri tam olup resmi hiçbir sıkıntısı ve borcu, harcı hiçbir şeyi yoktur. Bahçe evimiz dört maldan şeklinde düzenlenmiştir ve içinde yetişkin meyve ağaçları vardır. Alanya merkeze çok yakın olan bu muhteşem müstakil evimizi ve arsamızı kaçırmayın. Şehrin göbeğinde köy hayatı yaşamak istiyorsanız lütfen profildeki numaramızdan bize ulaşınız. Bahçe evimiz okula, markete ve Değirmendere merkezine 250 metre mesafededir. Önünden aktif köy yolu geçmektedir. Toplu ulaşıma 200 metredir. Alanya merkeze ise 9 kilometre mesafede, Alanya Araştırma Hastanesi'ne 6 kilometre mesafede, denize 8 kilometre mesafededir. Ayrıca evimiz yeni olmak şartıyla 3+1 daire Oba Mahallesi, Cikcilli Mahallesi ve Çıplaklı bölgesindeki yeni sıfır dairelerle takas olur. Bahçemizdeki başlıca ağaçlarımız zeytin ağaçları, avokado ağaçları ve portakal ağaçları mevcuttur. Bu ağaçlarımız 10 yaş ve üzeridir. Her birinden 15-20 adet mevcuttur ve meyve vermektedir. Bu muhteşem Alanya'nın dibindeki muhteşem köy evimizin fiyat, detaylı bilgi ve ayrıntılı soruları lütfen profildeki numaramı arayarak ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı günler dilerim. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenip yorumlarsanız bizim için çok iyi olacaktır. İyi günler dilerim.